Merhaba arkadaşlar. Ya Papi de gelmiş. Ya arkadaşlar, Papi hiç gelmiyordu. Papi, sen neden hiç gelmiyorsun?
Hastaydım.
Papi hastaymış. Geçmiş olsun Papi. Neyse. Papi, bugün bir hayvanı yapacağız. Bir böceği, yani hayatını gözleyeceğiz.
Uğur böceği mi?
Evet, Uğur böceği. Bak buradan görünce anladı. Uğur böceği var. Sen uğur böceklerini sever misin?
Severim.
Ben de çok severim. En sevdiğim böcek uğur böceği ve kelebektir. Neyse. Şimdi uğur böceklerinin hayatına bakalım. Yani özelliklerine bakalım. Uğur böceklerinin 6 tane beneği vardır. Uçmakta ustadırlar. Rahatsız edildiklerinde düşerler. Çokça ölü taklidi yaparlar. Uğur böcekleri yumurtlayarak çoğalır. Yumurtalarını yaprakların altına veya kabuklarının yarıklarına bırakırlar.
Aylin, niye Uğur böceklerin adı Uğur böceği?
Efendim? Bilmem, ben de bilmiyorum.
Belki şu masada çiçeğin içinde yazıyordu. Hiç bakmadım.
Belki yazıyordur, Papi haklı. Bakayım. Evet, yazıyor. Peki bu böceğe neden uğur böceği diyoruz? Okuyayım mı?
Otur.
Çünkü uğur böcekleri tarım ürünlerine zarar veren böcekleri yiyor. Çiftçiler de bu yüzden onlara uğur böceği diyor.
Güzel. Aylin, sana bir sürprizim var.
Evet. Ne sürprizi?
Birazdan Uğur böceği arkadaşım gelecek.
Aa, bu ne güzel bir sürpriz. Ona hayatını sorarız, değil mi?
Evet.
Peki Uğur böceği arkadaşının adı ne?
Marshmallow.
Bence şimdi gelsin. Hadi çağır arkadaşını.
Uğur böceği gel buraya.
Biraz kaba çağırıyorsun Papi. Aa, geldi bile.
Merhaba.
Senin adın Marshmallow galiba, değil mi?
Evet.
Bize hayatını anlatır mısın?
Anlatırım.
Biz kışınları uyuyoruz, ilkbaharları uyanıyoruz. Bahçelerde, evlerin bahçelerinde ya da tarlalarda yaşarız. Şimdi size arkadaşlarımı çağıracağım.
Tabii ki çağırabilirsin. Tabii ki çağır.
Hadi gelin.
Aa! Aa!
Yapmayın.
Ah! Papi! Bu kadar yeter. Arkadaşlar, bizden bu kadar. Siz de videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de kelebek mi geldi? Ah!